Türkiye'de bu sistem devlet kurulduğunda bu laik, demokratik, sosyal hukuk devleti olarak kendisini tanımlayan bu sistem kurulduğu günden bugüne kadar Müslümanların, mazlumların kanları, gözyaşları ve ahı üzerinde yükselmiştir ve hala bu algıda devam etmektedir. Zihinler alabildiğince iğdiş edildi. Bu sistemin çarklarından geçip de oralardaki kirlerden arınıp fıtratıyla buluşan çok nadir insan var. İnsanların atalarından gelen algılar var. Yani bu atalar dini algısı Kur'an'ın çok öne çıkarttığı mühim bir konudur. İşte Türkiye'nin laik sisteminin temelini böyle attılar. Laik seküler bir devlet kuruldu. Allah'a, kitaba, peygambere, dine düşman. Bizim kanımız üzerinden, canımız üzerinden, malımız üzerinden zalimler dümenlerini çeviriyorlar. Buna dikkat çekilmesi gerektiğini düşünüyorum.